Ben yazıp giderim buradan bak mesela. Böyle R P yapmak için bu.
Oha, Dune çöl gezegeni.
Oha, Dune çöl gezegeni gerçekten.
Kanka Dune çöl gezegenini aç bir başlayalım ya.
Spor haber falan yapabilirsiniz.
Bir abi izleyelim ama film çok film film şeyi çok kötüydü.
Ben çekeyim bir tane. Ünlü hocam.
Güzel çekmişler de senaryo kötüydü.
Bayağı iyi bir film ya.
Aç aç. Sen, ya Star Wars daha iyi. <laughs> Star Wars daha iyi. Aç ha.
<laughs>
Tamam, ben Zendaya olacağım.
Ben almıyorum abi.
Sen de şey ol, çocuk ol. Biz başlayalım ya.
Tamam. Er, er, şeyim ben.
Kameraman ben mi olayım arkadaşlar? Çok uzatmayın ama bakın.
Muad'Dib Atreides. Neydi lan?
Bakın. Sizden yirmi saniye
Muad'Dib işte ney? Ulu, Ulus. Ney? Aynen.
üç deyince başlayacağım, tamam mı?
Tamam ben
Rolleri hazırlayın.
Tamam tamam. Ben Zendaya'yım.
bekle sen bir şeyler de ben rolüme gireceğim.
Sen
bir, iki, üç, kayıt.
Ben konuşayım.
geldik mi? Geldik.
Aha başladık abi.
Aha.
Oh be.
Abi bir poz alalım, tamam mı? Şu girişe kadar gidelim, poz alalım.
Tamam dur gel gel.
Utku no prospect girişi yapsın. Biz de kendimizi tanıtalım ama kısa tutalım, sonra korku şey bulduğumuz zaman onu çekeriz. Gel. Okey.
Tamam. Başlıyorum.
Burada da şu an, şu an değil, şu merdivenlerin orada yaparız. Bir dakika, ben kalp hastalığı var da koşamıyorum şu an.
Bende de var o. Bende de var.
Okey, tamam.
Oğlum son dönemlerin en kötü hastalığı ya.
Şimdi ya şu daire şeyin üstüne çık, tamam mı? Utku giriş yapsın.
Tamam bekle, ben kendimden çekeceğim sonra.
Ee, biz de şakalandık abi. Okey.
Düşeceğim şimdi. Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nova Prospect'ten Can Yavuz yani Overlock. Ee, yanımda e, kuzenim Arifan var. A, düştü. Bir de Yağız var. Ee, boksör olarak geldi. Cinleri dövmeye gidiyoruz. Ee, duyduğuma göre bu e, gizli köyde şey varmış. Ee, İmam musallat olmuş.
Oğlum.
Allah'ım! <laughs> Aa, aa, Anız kim aa?
Arkadaşlar.
Aa, Anız kim aa?
İnne kâve ne karısı işte sonra müstakil lezine iman ya benim
İnna, e, aynen. Sen söyle sen söyle ben diyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Like like aleyhim ve kâli amin.
Allahu Ekber. Amin. Nerede oğlum? <laughs> Aa, aa! Kadın yerde kaldı.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar,
Kadın yerde kaldı. Arkadaşlar arkamızda.
arkadaşlar, orospu çocuklarının istilası altındayız. Evet arkadaşlar, bir girişe bile giremedik, harikayız. Ben, ben atlıyorum arkadaşlar.
Kanka öbür girişe gidelim mi? Bir tane daha giriş var. Gelin.
Oğlum yuvarlandım.
Arkadaşlar yaratık burada.
Ben aşağı iniyorum ama.
Sen mi adamsın, ben mi adamım? Gel lan buraya.
Arkadaşlar korkuttum. Ciddiyim, korkuttum.
Tamam, arkada gidiyor.
Yakın çekim alabilir miyiz?
Yakın çekim dur alamayız, ben şey akciğer kanserine tutuldum da geçen. Aha.
Gel gel geri gel geri gel.
Geliyorum.
Gidelim gidelim. Yeter ben.
Abi vallahi yaratık bir, bir çaksa bir, bir kere daha çaksa öleceğim ben bu arada.
Şey oğlum Little
O derece canım kaldı. Oğlum
Lethal Company daha mı zevkli bundan?
Aa, aa, aa!
Lan bu ne? Git git uza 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 kanka, sal bunu.
<laughs> Adam kaldırdı.
Sal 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 boş ver boş ver.
Adam kaldırdı.
O ölüyor ölüyor. Obez ölüyor.
<laughs>
Ses kaydını alsak mıydık lan? Sonra arkasından dolaşalım. Ne diyor?
Olabilir ya, bir aksiyon olur.
Geliyor bir arkamızda arkadan. Arkadan geliyor, arkadan geliyor. Geldi geldi. Gel gidelim.
Aa geliyor.
Kanka ama yani bu adam her türlü bize yetişecek ki.
Yok yok sen merak etme, ben maratoncuydum. <laughs> Adam adam öldü.
Oğlum öldüğün adam da yani
Canım abi o yüzden öldüm. Çok az vuruyor normalde.
ölünecek bir şey olsa kanka. Neredesin?
Çok az vuruyor normalde, o yüzden öldüm.
Al. Flashlight at.
Eyvallah. Ee, Utku gel şunu şey yapıyorsun bak, şu makineye at, Q at şuna. Disk çıkarıyor buradan. Buradan şey şans biliyorsunuz aletleri.
Öldüğün adam da biri olsa ya gerçekten.
Ya bir canım kalmış ya, ne yapayım ya? Daha geçti. Al abi C D gel abi içeri içeri topla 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 topla.
Ben eksi altmış aldım ha. Hiçbir şey göremiyorum.
Ne yapıyoruz? Ha, video yükleyeceğiz.
Abi yükle video, Utku yaz gelsin. Okey.
Silence.
Atreides. Ee, senden ilah olmaz. Atreides senden olmaz.
Kanka şunu kapatsanıza.
Hayır.
Yok yok kapatamıyorum ben.
Hayır.
Kapanmıyor mu?
Kapanmıyor yok.
Atreides.
Çok iyi oğlum işte. Tutar bu film. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bayağı tutar.
Ben Nova Prospect'ten Can Yavuz yani Overlock.
<laughs> Çok ses konuşmuşsun.
Ee, yanımda e, kuzenim Arifan var. A, düştü. Bir de Yağız var. E, boksör olarak geldi. Cinleri dövmeye gidiyoruz. E, duyduğuma göre bu e, gizli köyde şey varmış. E, İmam musallat olmuş. Allah'ım!
<laughs> Arkadaşlar.
Aa, aa, Arıskiba! Aa, Arıskiba!
Neyse,
İnna, aynen. Sen söyle sen söyle, ben duyuyorum.
Arkadaşlar biraz sesim fazla çıkmış.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Like, like, like,
Allahu Ekber. Amin. Aa, nerede?
Bu arada Aa!
Aa!
Kaç! Geliyor!
Aa! Kadın yerde kaldı.
Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Kadın yerde kaldı. Arkadaşlar arkamızda.
Render kasar arkadaşlar. Arkadaşlar orospu çocuklarının istilası altındayız.
Ya kardeşim bu...
Ha.
Poyraz'ı alırız.
Poyraz'ın babaannesi.
Aa!
Poyraz'ın baba.
Aa!
Gel gel geri gel geri gel.
Geliyorum.
Ben köye gidiyorum. Topladı köye gidiyorum. Okey abi. Bir K almış yüz yetmiş, yüz yetmiş dolar. Güzel. Okey, new day new me arkadaşlar, yüzümü değiştiriyorum.
Evet abi. New day new game. Ben de bir yüzümü değiştireyim.
New day new me. Şimdi ben size biraz ekipman alacağım abi. Beyler biri mikrofoncu olacak, tamam mı? Bu mic alıyorum. Okey. Order. Gelecek şimdi.
Bu oyun daha iyi ya şeyden.
Okey. Arkadaşlar bu bu mic, tamam, bunun özelliği sesi arttırıyor. Mesela bak Yas konuş bakayım. Şöyle doğru.
S sağ. Merhaba.
Bak.
Merhaba.
Yankı geliyor.
Oğlum biz zaten bağıra bağıra konuşuyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Ama işte ratingi arttırıyor bu.
Yükledik mi? İlkini YouTube'a yükledik mi?
Ne?
Evet evet.
Yükledik. Kaç bin izlendi?
Yükledik yükledik.
Bin.
Bir, bir bin.
Oğlum bu, bu mic çok iyiymiş ha.
He, arttırıyor. Şimdi bu sefer şey yapalım. Girişte uğraşmayalım da korkunçluktan başlayalım. Girişi çok kısa tutacağız. Mikrofonu çek Yaz, Utku'ya doğru.
Başlatınca söyle.
Utku'ya doğru çek. Gelsin. Başlatıyorum. üç, iki, bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nova Prospect'ten Overload yani Can Yavuz. E, kameranın arkasında da arkadaşım e, Arifan var. Yani e, şey kameraman e, kuzenim. E, burada da e, arkadaş var. E, boksör. E, ca- e, şey cinlere karşı e, şey aldık. Başlayalım.
Okey abi yani. kırk dörtte gelmedik galiba kesinlikle.
Gel gel sen ha.
Tamam geldim. Korkunçlu bir şey olduğu zaman onu çekeceğim.
Bu ne? Burayı çek bence.
Aa bak bunu çekelim mesela.
Bu ne kanka, bu ne ya?
Arkadaşlar M H P bayrağı asmışlar.
Ben buraya
Kırıp dökmeye gelmedik.
Tehlike çok büyüktü.
Çalıp çırpmaya gelmedik. Nasıl eğiliyoruz bilmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee,
Bismillahirrahmanirrahim.
kardeşlere kardeş, kardeşlere kardeş. Ee, amin. Tamam var.
Ne, nasıl eğiliyoruz?
Bu ne kanka? Ve C T R L ile değmeyin sakın, değdiğiniz zaman ölüyorsunuz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadan bir şey geliyor.
Çektim abi.
Arkada arkada arkada.
Abi abi
Kaç kaç.
Zaten çıkışa gidelim abi. Çıkışa gidelim.
Şey şey ne? Ee, Allah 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 Allah. Ananı sikeyim.
Allah! Allah!
Ananı sikeyim.
Allah'ım!
Ananı sikeyim.
Onu sikim!
Ananı sikeyim.
Onu sikim!
Ananı.
Do it! Do it!
Kureyzü bir Rabbin nas, ilahin nas, felakin nas.
Kul Allah emergence, Rabbin Nas, Slendermanias, Emanias, Persona beş, altı level, evet. Gemideyken şey yaparız abi. Yağız şey dediler. Her, her bir like Yağız'ın ruhunu bir Fatiha diye.
<laughs>
Esselamun esselam.
Bak ne oldu biliyor musun? Utku ben oradan girdim ya. Sen baktım sen yoksun.
Aha.
Neyse dedim burada dedim herhalde geldiğim yol devam edeyim dedim. Devam ettim. Bir tane odaya girdim. Küçük bir oda. Yukarıma bir baktım kanka bir tane eleman beni aldı yukarı.
<laughs>
<laughs>
Ölüyor.
Kanka bana şey göt kolan taciz dedim gene ya. Blender yüzünden.
Ulan ama korkunç da bayağı şey oldu.
Gene. Hazır mısınız?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nova Prospect'ten Overload yani Can Yavuz. E, kameranın arkasında da arkadaşım e, Arifan var. Yani e, şey kameraman e, kuzenim. E, burada da e, arkadaş var. E, boksör. E, ca- e, şey cinlere karşı e, şey aldık. Başlayalım.
Arkadaşlar M H P bayrağı asmışlar.
Bu ne kanka ya? Ben buraya girmem abi.
Tesiste çok riskli.
Kırıp dökmeye gelmedik. Çalıp çırpmaya gelmedik. Nasıl eğiliyoruz bilmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, ülkücüyüz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeşlere kardeş, kardeşlere kardeş. Ee, amin. Gördüğünüz üzere kuzuları eğittikleri çarklar çok korkutucu.
Hmm. Arkada arkada arkada.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kur'an'ı yırtan kız. Aa! Arkadaşlar sanırım öleceğim. Bunu eğer izliyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Her bir like ruhuma bir El Fatiha. Arkadaşlar ölmedim.
Murat.
Yola kapatmışlar. Utku sesleniyor. Utku.
Ha buradayım.
Utku beni buradan çıkar. Arkadaşlar arkamda Necmettin abi var.
Aha.
Geliyor. Görüyor musunuz? Geliyor. Aa!
Allah.
Allah.
Ananı sikeyim.
Allah. Allah'ım.
Ananı sikeyim.
Aa!
Ananı sikeyim.
Ananı sikim. Allah sikim.
Ananı sikeyim.
E, dıt dıt.
Ananı.
E, e, Kul Allah ve Nas Slendermanias, e, Emonias, e, Persona beş altı Real, e, evet.
Kureyzü Rabbin nas, ilahin nas, felakin nas. Arkadaşlar e, getirdiğimiz arkadaş öldü. Her dua, her, her yorum e, onun ruhuna bir Fatiha. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı.
<laughs> Kaydettim ben bunu bu arada ya, dur.
Bunu bana da atsan.
Bu güzel oldu. Güzel olmuş, atacağım atacağım. Şaklı banlıyı güzel, tamam mı? Utku mikrofonu alsın, mikrofon al abi, konuş bakayım.
Alo, alo, alo.
Tamam güzel.
Başlatıyorum abi.
Oo bir dakika ben sana sunabilirim.
LeBron James, eh, oldest player N B A, your reaction.
Tamam Yağız.
Çakmış Doğu Prospect yapalım Utku. Ne olsun mesela?
Ne bileyim.
Kova, Kova Nova Cat.
Ha ko kova ne?
Kova bilmem ne olsun. Kova Prospect'te bir şey olsun. Prospect'i değiştir.
Prostat prostat olmasın. O çok
Olsun.
Ee, Kova Prostat.
olsun mu?
Şey şey neo, neo prostat.
Neo Prostat bak al tamam bak tamam bak giriş şöyle olacak. Bak, girişi gösteriyor tamam mı? A, çekme. Bak örnek mesela bak. Utku şey mikrofonu kendine tut. Tamam mı? Utku'yu çekeceksin. Ben arkada ses efekti basacağım.
Ha, bir dakika. Ş- Şöyleli yani.
Ha. Ben başlıyor muyum sonra?
Sonra başlıyorsun böyle.
Sen de buna basacaksın.
<laughs>
Kanka.
Buraya gel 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 çek bunu çek bunu.
Nerede lan?
Nerede?
Önünde ya oğlum.
Hani?
Nerede?
Çek.
Bir şey yok ki.
Önünüzde bak. Bak arkada. Sarılıyor sana.
Hiçbir şey yok oğlum.
Oğlum nasıl geldin? Arkanda ya.
Hayır.
Oğlum Utku'yu tutuyor şu an.
Ne? Beni tutuyor mu?
Evet. Canın gidiyor bak.
Ya uza kanka ya. Yalan söylüyor.
Benim canım gitmiyor.
Yemin ederim, yemin ederim, yemin ederim önünde şu an salyangoz var.
Ya her kanka salyangoz. Devam edelim abi.
Oğlum hayal mi görüyorum?
Kanka bu delirdi ya. Cin, cin, cin kaçtı bunun bir şey oldu.
Harbiden gitti, cin çarptı ya. Şu adama cin çarptı ya.
Kamerayı bana ver Allah aşkına bak göstereceğim, yemin ederim göstereceğim. Ver kamerayı bana.
Bıraktım.
Bak arkanda şu an mesela bak. Bak görüyor musun?
Hayır.
Arkadaşlar puanlama olay. Görmüyor bak Utku yiyor şu an, Utku farkında bile değil. Utku yeniyor musun?
Görmüyorum.
Biz gidelim mi?
İşte cin var. Gerçek cin. Tamam.
Aynen aynen. Utku biz gidelim abi.
Gidelim abi.
Bu adamı oruç başa vurdu ya.
<laughs>
Ya arkadaşlar vallahi görüyorum.
Evet abi.
Vallahi görüyorum.
Evet e, aynen kardeşim.
Evet abi.
Bu Utku bir gel abi. Şöyle psikoloğa psikoloğa bir şey gösterelim.
<laughs> Harbiden abi.
Hakikaten.
Götüre şu adamı.
Yok.
Oo, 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 oo.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu ne?
Hayır ölüyorum.
Film bitti.
Ölüyorum.
Film bitti. Film bitti. Film bitti.
Öldüm.
Film bitti.
Yiyor beni, yiyor beni, yiyor beni, yiyor. Yedi beni yiyor. Alo. Ha. Mua, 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 mua.
Hadi bakalım. Sona toplanın.
Ben koydum. Şşş, Murat Murat.
Kanka ben ben aldığım için şey yapamam.
Q'ya bassan falan. Ben sıkıntı oluyor.
Ha ha. Çıkalım oturun.
Sol.
N B A, your reaction.
Tamam Yağız başlat. Neo Prostat hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Bugün yanımda e, kuzenim Arifan ve, ve gideceğim işte ben Overlock e, yani Can Yavuz. E, ş- şey arkadaşım babaannesinin üçüncü köpeği ishal olmuştu. O patlamış. O, onun cinlerini bulacağız şimdi.
Aaaa! Çek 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 çek.
Aa, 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 aa. Allah'ım, Allah'ım,
Çektim çektim.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kronometre kız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kronometre kız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak bana bakıyor uzaktan.
Gitti.
Gitti. Arkadaşlar Blender kafayla karşılaştık. Çok korkunç oldu. Bunu kamera arkasında çekiyoruz. Bir şey geldi.
Oo.
Ne oldu?
Burada gel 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 çek bunu çek bunu.
Nerede?
Nerede lan?
Bak arkanda şu an mesela bak. Bak görüyor musun? Arkadaşlar panorama olay.
Hayır.
Görmüyor bak, Utku yiyor şu an, Utku farkında bile değil. Utku yeniyor musun?
Görmüyorum.
İşte cin var.
Biz gidelim mi? Bu
Gerçek cin.
Götüreşiyorum. <laughs> Oğlum,
Arkadaşlar del, deli ilan edildim. Fakat her şeyi gördüm. Kamerada da gördünüz. Neyse.
kazandığım parayla sana...
Bana psikoloğa göndereceklerini söylüyorlar.
Yok bura.
Galiba delirdim. Lütfen biri bana yardım etsin.
Aa, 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 aa.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Abi bak yalan söylemedim ama cidden vardı orada göğüs salyagoz vardı gördüm. Abi Utku üç yüz altmış beş dolarımız var tamam, yarı hepsini backflip harcayıp sana verirsek <laughs> ki attırdık.
Hepsi backflip backflip mi alsak böyle?
Ne kadar mantıklı olur sence? Şu an mükemmel değil mi arka böyle?
Flash.
U şu
Bu kadar mı ya?
Koş koş abi koş koş. Video bitti video bitti. Hazır mısınız? Açıyorum. Toplanan herkes. Açıyorum hazırsanız.
Aç ben bir şu J P'ye bakacağım.
Açtım. Arkadaşlar Can Yavuz yeni bir özellik öğrendi. Can Yavuz göster. Wow. Arkadaşlar üç Çıplak Kovboy Submarine'nin birinci bölümüne hoş geldiniz. Dövüş tekniklerinin önünde olan Utku var. Utku göster bakayım. Wow. Ar- Arkadaşlar Taşşak Kebabı mekanına geldik.
Oo, oo, oo. Arkadaşlar yer altında bar bulduk. Gerçekten çok tehlikeli oldu. Şimdi e, buradaki e, lokal e, bir adamdan e, içecek isteyeceğim. Abi bana iki tane süt mısırı lütfen.
Ben hazırlıyorum.
Ve şimdi en sevdiğim kısma geçiyoruz. Tadım yapacağız. Gerçekten çok güzel olmuş.
Oo!
Gerçekten çok güzel olmuş. Tamam yeter. Hadi.
Arkadaşlar barmenin karısı geldi. Utku'yu kaçırıyor. Utku kaçırıldı. Utku'yu kaçırıyor. Teyze görüyor musunuz? Oo! Arkadaşlar Hüdaparlı teyze gördüğünüz üzere. Başörtüsüyle beğenilir.
<laughs>
Normalde siyah olurlar ama bu beyazmış. Şu an e, gidiyor. Oh fuck, oh fuck, oh fuck.
Ve adam.
Witness'te adam geldi arkadaşlar. Çok korkutucuydu, çok korkuyorum. Elim titriyor, yüzüm, yüzümdeki gerginliği hissedebiliyorsunuz. Arkadaşlar Hüdaparlı kadının gerçek kocası geldi. Üçüncü kocası. Göz üzere üstümüze doğru geliyor.
Ee, çok korkuyorum. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar, kendinize. Bir şey bitirememişim oldu.
on dokuz bin oğlum, çok iyi.
Gel abi.
Bir dakika kanka, kötü yorumlar var.
Çok iyi abi.
Kötü yorumlar var. Bak diyor ki.
Kanka girsin gitsinler bak.
Baba izle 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 izle.
Neredesin lan? Oo. İşte.
Beyler uyandırsanıza beni ya.
Abi güzel uyuyordun. Kaldırmadık.
Sıkıştım. Sıkıştım. Yardım edin. Yardım edin. <laughs> Sıkıştım. Aa, hayır yaz. Lanet olsun. Hayır yazmıştım yazmıştım. Arkadaşlar yaz öldü.
Lan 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 lan. Düştü düştü düştü.
Arkadaşlar yaz çarptık çarptık.
Lan Yağız'a çarptım.
Orada.
Hayır. Öldü.
Utku alıyor, Utku alıyor.
<laughs>
Utku, Utku. Gel gel gel. Bitti video bitti video bitti.
Amına koyayım. O.
Gel gel gel.
Sandım oğlum.
Gitme. Yağız. Yağız.
<laughs>
Aptal ya. Gelmiyor. Niye gelmedi kanka?
Adam kaçıyor şu an.
Okey, video uploadluyorum hazırsanız. Ya dur, ben Yağız'ın sesini geri getirmeyi biliyorum arkadaşlar. Tamam gel başladık videoyu abi. <laughs> Hayır Yağız. Lanet olsun.
Lan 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 lan.
Üç Çıplak Kovboy Submarine'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Utku var. Utku arkamda, Utku! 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 Aa, aa, aa. Dört koldan taciz yiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dört koldan taciz. Utku'yu sikiyorlar. Hayır, Yağız bizi bıraktı. Hayır, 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 hayır. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum arkadaşlar. Arkamda. Gördüğünüz üzere arkamda. Üç.
Arkadaşlar yaratığa meydan okumuşçasına şöyle bir atlayalım. Oh. Tamam. Gel.
Arkadaşlar yeşil bir şey var burada. Bu da ne?
Oha.
Lan, bu da ne?
Oha.
Utku bu da ne?
Şey, elektrik şeyi bulduk.
Oh arkadaşlar, seks dungeon'dayız.
Soğutma çubuğu.
Anlamış olduk. Arkadaşlar, seks dungeon'ın tepesinde hacının şalgamı bidonu var. Hacının şalgamı bir daha içebilecek misiniz acaba? Size soruyorum. Arkadaşlar Yağız çarptık, çarptık.
Düştü düştü düştü.
Sıçtık ağzına.
Lan Yağız'a çarptım.
Yağız'ı çarptık. Oh, Utku alıyor, Utku alıyor. Utku, Utku.
Arkadaşlar, sizce kim alır? Like atın, söyleyin arkadaşlar. Sizce kim alır? Like, Utku alacaksınız like atın. Canavar alacaksınız yorum atın arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar, Utku arkadaşımız şehit düştü. Her bir like ruhuna bir Fatiha. Yorumda e, ben Fatiha okuyorum. Her yorumunuz üstüne. üç bin tane Fatiha okuyacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.
Ben seni koruyacağım.
Abone olmayı unutmayın. Çan tuşuna basmayı unutmayın. Okey abi.
Bir de yetişiyor ha. Hem de fena yetişiyor.
Yetişiyor. Abi arka plan ne olsun videonun bitişi senin?
Ya, Hankan, Hankan Alay olsun. Hankan Alay olsun. Nasıl nasıl?
İyidir
<laughs>
Tutar mı?
herhalde.
Tamamdır.
Devam edelim.
Tutar mı?
Tutar abi, tutar tutar. Bak gel gel gel. Bak videoyu artı çıkaracak bu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bu videoda diss attığım tüm YouTuber'ları aslında çok seviyorum. Ee, buradan hepsine selam olsun. Ee, ve Han Kral ailesine de e, tekrardan selam olsun. Handaşlar, e, bir dakika, e, o değil. Aileme aileme selam olsun. Ben e, Lamborghini alacağım. E, o, o güne kadar e, çekemeyen taktırsın koca bir anten.
İşte karşınızda favori baba yemeği. Sabah kalktım, etrafıma baktım. Evde yemek yok, bir sana kaldım. Kaldım. Babam yapardı, kalbini katardı. Ben onu yedikçe altıma salardım. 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 Salardım.